Dileyelim. Türkiye Judo Federasyonu da geleceğin olimpiyat kadrolarını yetiştirmeye odaklandı. Federasyon Başkanı Sezer Huysuz, 2032 ve 2036 olimpiyatlarında yarışacak gençleri eğitmeye başladıklarını söyledi.
Türkiye Judo Federasyonu geleceğin olimpiyat kadrolarını yetiştirmeye odaklandı. Federasyon Başkanı Sezer Huysuz, 2032 ve 2036 olimpiyatlarında yarışacak gençleri eğitmeye başladıklarını söyledi.
Özellikle bu yaş grubu 13, 14, 15 yaş grubu, yani judonun temel eğitimi, temel yaş grubu, yani eğitim temel, judonun temellerini öğrendikleri yaş grubu. Bunlara özellikle kamp programlarını artırıyoruz. Çünkü bunlar bizim geleceğimiz. 2032-2036 olimpiyatlarına yarışacak çocuklarımızı eğitmeye başladık. Tabii Türkiye'de gerçekten altyapı olarak iyiyiz. Uluslararası alanda bu yaş grubunda iyiyiz, ümitlerde iyiyiz, gençlerde iyiyiz ama büyüklere bunu taşımakta zorlanıyorduk. İki olimpiyattır bunu da başardık. Ümitlerden çıkıp da olimpiyata giden, gençlere gelip de genç yaşı grubunda olup da olimpiyata giden sporcularımız var.
Sezer Huysuz, judonun okullarda seçmeli ders olarak yer almasıyla sporcu sayısında artış yaşandığını belirtti.
20 tane il, 20 tane okulla başladık. Şimdi 50 ilimize çıktık neredeyse. 50 ile beraber 50 okulda judo altyapıda devam ediyor. Çocuklar okul saatlerinde bunu seçiyorlardı. Okul saatlerinde o seçmeli derslerini almıştık. İlkokulda 5 saat boş dersleri vardı seçmeli olarak. Onun biz 2 saatini judoya almıştık. Tabii bunu artırmak da istiyoruz ama tabii ki el vermiyor. Biliyorsunuz bazı dönemler çocukların ders çalışma, aileler, velileri anlatmak bazen zor oluyor. Ama şimdi velilerden şunu alıyoruz. Okul saatinde olduğu için veliler hem güvenilir, sağlam ve oradaki öğretmenlerin yanında, güvenliklerin yanında, okuldan çıkmadan salonlara geliyorlar. Bu da biraz ekonomik anlamda da rahatlık veriyor. Çünkü çocuğun okuldan çıkıp salona gitmesi ekstra bir maliyet. Oradan eve gelmesi ekstra bir maliyet. Ama okul saatinde yaptığımız zaman çocuklardan ve velilerden iyi de dönüşüm aldık. Bu da tabii ki bizim sayımızı artırdı ve kalitemizi artırdı. Yani çocuk daha çok zaman geçiriyor. Okulu haftada 5 gün özellikle derslere, judo derslerine de girerek bunun potansiyelini artırmış oluyor ve temel judoyu öğrenmiş oluyorlar. İşte bu bizim için gelecek adına güzel şeyler. Dediğim gibi inşallah 2028 ve 2032'lerde çok daha başarılı bir altyapıya sahip olacağız.
Sezer Huysuz, Kocaeli'de Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ne yapılan salona, Erzurum Palandöken Dağı'nda meydana gelen çığda hayatını kaybeden milli sporcu Emre Yazgan'ın isminin verileceğini kaydetti.